Ali.
Cennet, senin ne işin var bu odada?
Benim kolyemin ucu kopmuştu da ben de onun peşinden aşağı indim.
Bir şey söylemeyecek misin? Efendim Sema Hanım. Ne? Tamam, tamam geliyoruz biz hemen Sema teyze, tamam. Tamam.
Ne olmuş? Söylesene.
Melisa intihar etmiş.
Ne?
Bu kolyenin ucuna pek benzemiyor ama.
Nilgün Hanım, kapı birdenbire açılıverdi. Ben ne olduğunu anlamadım. Çok özür dilerim.
Selim'in bu odadan haberi yok. Bilse benimle dalga geçerdi. Atmaya kıyamadım çocukluk eşyalarını. Arada gelip anılarımı yad ediyorum.
O müzik kutusu da mı Selim'e ait?
Hı hı. Onun oyuncaklarından biri. Neden sordun?
Cennet neredesin? Cennet.
Selim beni çağırıyor müsaadenizle.
Selim benim bu hayattaki en kıymetli varlığım. Onu üzme olur mu?
Neredesin Cennet? Cennet.
Selim.
Cennet neredesin sen? Sabahtan beri seni arıyorum. Melisa intihar etmiş. Hadi gidiyoruz yanına. Baba gidiyoruz biz.
Tamam geliyoruz biz de hemen.
Ne oldu Nilgün?
Odayı bulmuş. Müzik kutusu elindeydi.
Allah kahretsin.
Cengiz ne yapacağız? Ya anladıysa her şeyi?
Tamam, şimdi bunun sırası değil. Melisa intihar etmiş.
Ne?
Hadi hemen gitmemiz gerekiyor. Hadi, hadi, hadi kalk, hadi çabuk.